Sevgili dostlar, Vahyin Penceresinden programında efendim bu saatlerde ikinci kısımdayız. Birinci kısmı dolu dolu e, benim kanaatime göre çok verimlice inşallah değerlendirdik. E, hocamız bize mevzuları efendim değişik yönlerden açtı. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Şimdi e, KURAN'IN ANLAŞILMASININ önündeki engeller bahsinde sosyal ve ferdi engellerin neler olduğunu serimleyeceğiz tabii. Orta yere şöyle bir koyacağız. Ee, oradan da sizler kendinize uygun olan kısımlara daha da bir yoğunlaşacaksınız, dikkat kesileceksiniz. Fakat efendim ben vazifemi yapayım. Ee, Kur'an halkaları e, konusunda bir anonsum var. O da şudur: yeni yeni halkalar oluştuğunda lütfen bunu bize iletiniz. Oluştuğunda diyorum, oluşturunuz. Bu programın ana maksatlarından biri de bu halkaların oluşmasına katkıda bulunmak. Bu halkaların teşviki, oluşmasının teşviki anlamı taşınıyor aynı zamanda bu programda böyle bir hedef güdülüyor. E, dolayısıyla bizim bilmediğimiz halkalar, mevcut halkalar varsa onları lütfen bize ulaştırınız. Yeni halkalar ihdas ediniz, lütfen bizimle irtibat kurunuz. Bunun için size irtibat e, noktamızı ben söylemiştim. Vahyin penceresi et hilal t v nokta net adresinden diyalog kurabilirsiniz. Bunu arkadaşlarımız takip ediyorlar. Az önce bir mail geldi. Hemen onu <laughs> paylaşmak istiyorum. Bakalım bulabilecek miyim? Diyor ki ben diyor çocuğumla, eşimle beraber diyor sizin sayenizde diyor bir Kur'an halkası kurdum evde diyor. <laughs> Hocam muhteşem bir şey.
Eyvallah. İşte bu.
İşte program maksadına ulaşmak demektir yani.
Eyvallah. Efendim o kadar güzel müjdeler alıyorum ki, şimdi geçen işte Avrupa'daki programlarım sırasında elhamdülillah gelen hocam bir halkada biz kurduk.
Çok güzel. Evet. Allah şükür.
Bir halkada bizim var.
Aynen.
Bir halkamız var hocam, şu kadar yıllık devam ediyoruz. Bize aşk oldu. Efendim hatta halkamızın her üyesi bir halka kurdu diyenlere rastladım.
Eyvallah. Çok güzel.
Elhamdülillah. Budur işte dalga dalga yayılmalı Kur'an aşkı, vahiy aşkı, Allah aşkı.
Dal budak salmalı.
Dal budak salmalı inşallah, çilek tipi büyüme diyorum ben buna.
Değil mi? Evet.
Çilek tipi. Burada bir Kur'an halkası var.
Hı hı.
Bu Kur'an halkası meyve verdi, büyüdü, bir kol uzatacak. Oraya. Orada kök salacak, meyve verecek.
Meyve verecek.
O bununla artık alakası şart değil. O dalı koparın ama o kökten alıyor zaten. Artık toprağa serdi kanadını. O bir dal daha uzatacak. Boş bir arazi bulacak orada, hmm. oraya bir şey daha, kök daha salacak.
Evet.
Kökünü güçlendirecek, meyve verecek ve bir dal da öbür tarafa atacak. Allah'ınızın aşkına. Evet. Yani toprak boş kalır mı?
Efendim arazi boş kalır mı? Evet. İşte bu çilek tipi büyümeyle büyümeli Kur'an halkaları dalga dalga yayılmalı ve her yerde bir Kur'an neşvesi, bir vahiy neşesi saçılmalı.
Ta ki her ev bir medrese olana kadar.
Bir vahiy, tabi her ev vahyin ışığının aydınlattığı bir mekan olsun.
Değil mi?
Her ev vahyin içinde öğrenildiği bir Kur'an okulu olsun. Her ev vahyin içine nazil olduğu bir Mekke, bir Kabe olsun.
İnşallah.
Kabe'nin şubesi olsun.
Değil mi? Kabe'nin şubesi olsun.
Eyvallah.
Sevgili hocam, şimdi KURAN'IN ANLAŞILMASININ önündeki engellerden bir tanesi sosyal engellerdir.
Eyvallah.
Dedik, sosyal engelleri açtık, iki maddeyi sıraladık.
Eyvallah.
Bir tanesi bu çok zordur, anlaşılmaz yönündeki bir tasavvur. İkincisi de
Geleneksel Kur'an tasavvuru dedik.
geleneksel Kur'an tasavvuru.
Eyvallah.
Bu Kur'an tasavvurunun altında çok konuşacak şey vardı ama ister istemez bazı yerleri tayyi ediyoruz, geçiyoruz.
Eyvallah.
İkincisi siz özellikle e, Kur'an'ı anlamada talep azlığı dediniz.
Talep azlığı. Eyvallah.
Bu talebin başka yönlere kaymasına vurgu yaptık. Kur'an'ı anlamaya yönelik şiddetli, şiddet bir merak ve hayret ve talebin ziyadeleştirilmesi lazım diye vurguladık hocam.
Eyvallah. Eyvallah.
Üçüncü maddeyi merak ediyorum.
Üçüncü maddemiz efendim, din dilinin eskimiş olması, din dilinin yenilenemeyiş.
Hı hı.
Yani e, içtimai, Kur'an'ı anlamanın önündeki içtimai, toplumsal, sosyal manilerden, engellerden biri de mevcut din dilinin e, yeterli olmaması.
Evet.
Din eskimez.
Evet. Din her zaman yeni.
Din her zaman yenidir. E, sönmez, sönmez ve pörsmez diye üstadın ifadesi.
Pörsümez yeni.
Fakat din dili eskir. Dil eskir. Dilin böyle bir tabiatı vardır. Dil ağaç gibidir. Ağaç yaprakları gibidir, dökülür.
Tabii.
Yenileri çıkar. Dolayısıyla eskiyen dile bakıp dini, din dilini din zannedenler eskiyen dile bakıp dini eskidi zannederek dine mesafe koyuyor.
Hmm, bu da önemli bir ayrım.
Bu da çok mühim bir tehlike aslında, tehdit.
Çok mühim bir ayrım. Evet.
Onun için eskiyen din diline sahip çıkmak, körü körüne ona taassupla sarılmak ve din dilinin yenilenmesine karşı çıkmak, haddi zatında din dilini din zannedip de dine mesafe koyan kitlelerin e, e, suçlusudur.
Ekmeğine evet yağ sürmek ve malzeme sunmak manasına geliyor.
Eyvallah. Aynen öyle.
Bahane sunuyorsunuz.
Yani o, o kitlelerin suçlularından biri, bu duruma düşmelerinin sebeplerinden biri de bu zihniyettir.
Evet.
Din dili yenilenmeli. Kadim din dili kadim insan içindi. Dünün dili dünkü insan içindi. Dünün dili dünkü zaman içindi. Dünün dili dünkü mekan içindi. Dünkü insanı dün ikna eden dil bugün ikna etmez. Dün insanlar neden diye sormuyorlardı.
Tabii.
Babaları ve büyükleri veya hocaları veya şeyhleri bir şey söylediklerinde gassal elinde meyyit oluyorlar ve diyorlar.
Amenna ve sadakna diyorlar.
Bugünün insanı öyle değil.
Niye? Değil mi? Niye diye soruyor.
Öyle değil.
Niye diye soruyor.
Aynen. Niye? Siz çocuğunuzu ikna edemezsiniz. Dün ikna olmak için hiçbir çaba harcamayan babaları kendi çocuklarını bugün ikna edemezler.
Evet.
Ve ne yapacaklar? Sorma, sus, konuşma, çarpılırsın. Bu mu? Bu mu şimdi?
Ya.
Dil bu mu?
Tabii.
İşte çocuk, çocuğun zihnindeki dini aslında çarptın sen.
Çarptım, evet.
Çarptırdın. Çarpıttın. Dolayısıyla artık dedeleri ikna eden şey torunları ikna etmiyor. Neneleri ikna eden şey torunları ikna etmiyor. Bunu suçlusu olarak torunların durumunu, torunları suçlu göstermek yanlıştır.
Evet, yanlış. Yani torunlar çok asi, ikide bir de zıpır sorular soruyorlar.
Yanlıştır. Evet.
Canım bunlar da saygısız filan manası.
O zaman gideceğiniz yer ahir zaman edebiyatıdır.
Evet, ahir zaman.
Anlatabiliyor muyum? Gideceğiniz yer ahir zaman edebiyatı. Bu da umutsuzluktan başka bir şey değildir.
Tabii.
Bu da Allah'tan umut kesmekten başka bir şey değildir. Bu da kıyameti gözlemekten başka bir şey değildir. Bu atıl aklın kendi kendisine bulduğu sahte mazerettir. Başka bir şey değil. Atıl aklın kendi kendisine bulduğu sahte mazerettir.
Hı hı.
O zaman efendim torunlarınızın, çocuklarınızın niçin sorusuna yeni bir din diliyle cevap vermek zorundasınız.
Çok güzel hocam ya. Bu, bu kadar sosyal bir problem ki, yani ne kadar vurgulansa, ne kadar üzerine durulsa az geliyor bana.
Eyvallah.
Çok mühim.
Eyvallah.
Müsaadenizle bir cümle sarf etmek istiyorum. Sözünüzü kesmiş olmayayım. Sevgili hocam, bir dönem biz bir arkadaşımla beraber bir deli cesareti yaptık. Dedik ki bu akaidin, itikadın daha doğrusu, kelam kültürünün değil de Allah'a karşı inanç anlayışının bu gençlere anlatılması lazım ya. Ama tutuyorsun e, akaid adı altında yazılan kitaplar var. İşte Pezdevi var, Gümüşhanevi var, Nesefi var.
Nesefi var.
Hani birçok efendim kitap var.
Evet. Evet.
Bunları verdiğinizde çocukların birçoğu ya uzaylı bir metne bakar gibi, yani bu uzay alfabesine bakar gibi bakıyorlar. Uzaklaşıyorlar ve buna karşı tepki geliştiriyorlar. Din sıkıcı bir şey diye.
Çünkü yarısının akaidle alakası yok.
Evet.
Üçte biri amel.
Evet.
Üçte biri kelam.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Üçte biri ise felsefi münakaşalar.
Felsefi, Kur'an mahluk mudur değil mi diye kocaman pasaj var.
Evet. Ne alakası var? Çocuk, çocuğu ne ilgilendirir?
Evet.
Yani e, kelamın kadim meseleleri bugünün insanı ne ilgilendirir? Cüz-ü la yetecezza meselesi.
Ne, ne, ne ilgilen?
Hala bugünün insanı ne ilgilendirir?
Tabii.
Kelamın en temel kadim konulardan biri.
Biridir.
Temel konulardan biri.
Bugün insan ne ilgilendirir?
Ya bugün artık parça parça olmuş atom, sonsuza kadar gidiyor neredeyse.
Artık atom bölünmüş. Parça parça olmuş. Yani bırakın efendim atomu bölmeyi, atomun parçalarını dahi bölmüşler. Kuark inmiş, spine inmiş, bilmem neye inmiş.
Evet.
Dolayısıyla sen hangi cüz-i la yetecezzadan bahsediyorsun? Evet. Bugün efendim yani dünün konusu işte Allah'ın sıfatları meselesi.
Evet, evet.
Allah aşkına İslam tarihinin en metameli, en çetrefil ve yaşandığında efendim fırkaların birbirine düştüğü, o kellelerin gittiği bu mesele bugünün genci için ne ifade eder?
Ciddi bir mesele. Tabii sıfatlar zata dahil midir, değil midir?
Hiçbir şey ifade etmez.
Gayrı mıdır, aynı mıdır filan.
Aynen öyle.
Ne, ne anlayacaksın?
Kimse ilgilenmiyor. Yeni tefsirler bugün meselelerle ilgilenmiyor bile. İlgilensin istersen boş yazın. Boş sayfalar. Evet. Yazık günah sayfalar yani.